Meylimiz nedir? Kur'an'a mı? Namaza mı? İbadetlere mi? Helallere mi? Rabbimiz Celle Celaluhu'nun mübarek günlerine mi? Mübarek gecelerine mi? Kandillerine mi? Meylimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme mi? Ona göre ahirette değerlendirileceğiz, muamele görmüş olacağız. Yoksa meylimiz günahlar olduğu zaman, haramlar olduğu zaman yeter ki kazanalım, ver bana ya Rabbi, ver bana, ver bana dersek meylimiz sadece kazanmak olur da haram ve helal hassasiyeti olmaz ise günahlara, haramlara, çirkinliklere, dünya ve ahiretimize faydası olmayan dizilere, filmlere, futbola, gereksiz politik tartışmalara, efendim fenomenlere, efendim buralarda yayın yapan bir türlü böyle video çeken insanlara, YouTuber'lara, şunlara bunlara, onlara bizim meylimiz de dünya ve ahirete faydamız olmayacak bir meyil tarafına meyledersek ahirette onlarla beraber oluruz ki onun bir daha telafisi olmaz, pişmanlığın da geri dönüşü olmaz. Dolayısıyla şimdiden niyetimizi yapalım. Niyetimiz Allah'a olsun, meylimiz Kur'an'a olsun, rağbetimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olsun.